Şimdi hadisi toparlayayım kardeşlerim. Tirmizi'de geçen bu hadis, alimlerimiz diyor ki Resulullah Efendimiz'den sadır olmuş sahih olan sözlerden, sahih hadislerdendir. Peygamber Efendimiz diyor ki ben size üç şeyi yeminle söylüyorum. Ve sonra ben size başka bir şey diyeceğim. Bunu da hafızanıza iyice kaydedin. Yeminle söylediğim şeylerden birincisi şudur. Bir kimse sadaka vermekle onun malı azalmaz. Yani Allah onun malının bereketini artırır. Ki Rum suresinde Allah buyurdu ki yemhakullahu riba ve yurbi sadakat. Allah faizden gelen kazancı imha eder. Sadakaları ise bereketlendirir. Sadaka vermekle Allah onun malını azaltmaz, bereketini çoğaltır. İkincisi, birine zulmedilir. O da Allah için buna sabrederse Allah onun izzetini, şerefini artırır. Zulme uğramış ama Allah için sabrediyor. İntikam almıyor. O da karşı tarafa kötülükle karşılıkta bulunmuyor. Allah bunun izzetini artırır, onun şerefini artırır. Ve üçüncüsü de şudur ki, kim kendisine dilenme kapısını açarsa Allah onun için fakirlik kapısını açar. Kim kendisini dilenci konumuna koyarsa Allah onun o fakirliğini gidermez. Bu Peygamber Efendimizin gerçekten mucizelerindendir. Bugün gidin mesela Adapazarı'nın merkezine, zabıta ekipleri öyle dilenciler yakalıyor ki adamın üzerine kilolarca para var. Araştırıyorlar ki jiplere biniyor. Bilmem nerelerde daireleri var. Nerede lüks bir dairesi var. Ama yine yırtık pırtık elbiseler, ayakkabılar içinde milletin elli kuruşuna, yirmi beş kuruşuna göz dikiyor. İşte kim dilenme kapısını açarsa Allah ona fakirlik kapısını açar. Asla o insanın gözü doymaz. Acayip. Kur'an-ı Kerim'de Allah diyor ki Bakara suresinde sadakalarınızı şunlara verin. Onlar insanlardan istemekten haya eder. Sen onları simalarından tanırsın Allah diyor. İstemezler. İzzet içindedirler, evinde oturur ama yine de dilenmez insanlara. Allah diyor ki onları tanımayanlar, tanımayanlar onu zengin sanır. Halbuki zengin değil, iffetlidir, izzetlidir ama iffetinden dolayı gidip dilenme kapısını açmıyor. İşte Allah diyor ki asıl iyilik bunlara gider. Evet, Peygamber Efendimiz dedi ki ben dört şeyi de yeminle söylüyorum size. Dört çeşit insan var. Şey, bir şey yeminle söylüyorum. Dört çeşit insan var. Allah ona mal ve ilim vermiş. Mal ve ilim sahibidir. O malıyla akrabalarının hakkını gözetir, medreseler yapar, camide ihtiyaç yerleri varsa ihtiyacına kullanır, talebelere burs verir. Yani o malını en güzel şekilde Allah yoluna harcar. Bu kıyamet günü en üstün makamdadır. Hem mal hem de Allah ona bir ilim vermiş. O ilim nedir? Yani Allah korkusunu biliyor, Kur'an'ı biliyor, ahireti biliyor, hesabı biliyor, kitabı biliyor. Biliyor bu mal ona Allah'ın emanetidir. O bunun gerekliliğini yerine getirir. O kıyamet günü en üstün makamdadır. Allah bizi onlardan eylesin. İkincisi, Allah birine bir ilim vermiş ama mal yok. Adam bilgilidir. Ahireti, cenneti, cehennemi biliyor ama mal yok.
O da diyor ki benim de malım olsaydı ben de bu kardeşim gibi hayır işlerine kullanırdım. Vallahi ben de cami yapardım. Ben de evlenemeyenleri evlendirirdim. Ben de dulların ihtiyacını giderirdim. Ama ne yapayım diyor, benim param yok. Aynen bu da niyetinden dolayı yapmış gibi Allah ona ecri verir. Birinci sınıftaki gibi. Üçüncü sınıf insan budur ki o malı var, bu sefer cahildir, ilmi yok. Mal var, ilim yok. Allah'tan korkmaz, ahireti bilmez. O malıyla zinaya harcar, kumara harcar, çarçur edir. Düğünlerde gider dansözlerin üzerine atar, Allah muhafaza. O en kötü konumdadır. Mal, Allah'ın verdiği malı çarçur eder. Ondan daha kötüsü de şudur ki hem cahildir hem de malı yok. Ne Allah'tan korkuyor, ne ahireti biliyor ve malı da yok bu adamın. Ve bu da diyor ki benim de malım olsaydı ben de şu arkadaşım gibi haramlarda kullanırdım. Ben de düğünlerde insanlara içki ikram ederdim. Ben de kumar meclisleri kurardım. Ben de şu Amerika'ya giderdim. Şurada gecelerdim, şurada sabahlardım. Yani kötü kötü niyetler besler bu adam. Bu da derece bakımından aynı üçüncü sınıf insan gibidir. Peki diyeceksin ki niyet eti yapmadı. İşte bunun niyeti çok sağlamdı. İmkan geçirseydi muhakkak yapacaktı. Bakın unutmayın bunu. Bir anda bizim kalbimize kötü bir niyet gelebilir. Kalbine geldi, sen hemen yapmadın onu, bir günah yok. Ama senin kalbine bir niyet geldi, sağlam bir niyet. Sen diyorsun ki ben gideceğim şu haramı yapacağım. İmkan geçtiği zaman da gidip yapıyor. İşte o niyetinden dolayı Allah ona günahı yazmış, yapmış gibi yazıyor. Halbuki bir anda bizim kalbimize bir kötü niyet gelir ama hemen tövbe istiğfar ederiz. Ben ne yaptım? Estağfurullah. Ya Rabbi ben yapmayacağım. O günah değil. Ama adam öyle bir niyet ediyor ki o diyor ki benim şu kadar param olsun, kesinlikle ben kumar oynayacağım. Kesinlikle ben zina yapacağım. Kesinlikle ben fuhuş işleyeceğim. O bu sağlam olan kötü niyetinden dolayı o da aynı üçüncü sınıftaki insan gibidir. Üçüncü sınıf kimdi? Malını harcıyordu, çarçur yapıyordu. Bu dördüncü sınıf malını çarçur etmemiş, harcamamış ama pis niyetinden dolayı o da o arkadaşıyla günahta ortak olmuş. Yani biz buradan ne anladık? Niyet bile çok güzeldir. Bir amel yapamasan desen ki ben keşke Allah bana bir mal verseydi, ben de bir fakiri yedirseydim, bir yetimi besleseydim, bir dulu giydirseydim, yedirseydim. O niyet bile Allah katında çok mübarek bir ameldir.